Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün gece Brawl Stars çekmiştim. Tekrardan Brawl Stars'a devam ediyorum. Şimdi girelim oyunumuza. Girdik.
Feel the power of music.
En son Poco'yu falan da almıştık. Bakın bunu da aldım siz yokken. Poco ne kadar çirkin değil mi? Tipe bak.
Let's rock.
Siz yokken 9 kademeye geçtim. Ona geçince mega kutu alacağız, hem de görevler şeyini artık açacağız. Hemen oyuna girelim. Elmas kapmaca mı oynuyorduk lan en son? Bakabilir miyim ona? Ha yok, hesaplaşmaydı. Burada Poco oylarını çalmış. Poco'yu ben yenerim. Poco'nun ultisini seviyorum. Neden? Can dolduran bir ulti. Yani hem takım arkadaşlarını hem de kendi canını doldurabiliyor.
Like whatever.
Ben bunu yenerim değil mi? Yendim.
Still friends.
Çünkü ne bileyim bir an ölebilirdim. Keşke şu kapının kilidini açıp çıkabilseydik. Of nasıl olurdu ya. Ultiyi kullan. Ultiyi bırakıyorum. Mesela El Primo beni eksilttiğinde şey yapabilir.
Not cool.
Yani bakın işte böyle şeylerde kullanabiliyorsunuz. Bana ulti atmadı. Of, hesaplaşmadayız. Hesaplaşmadayız. Görüşürüz. Oha! Poco'ya bak nasıl konuştu. Çok garip bir şekilde konuştu arkadaşlar. Tabi müzik yüzünden duyulamadı. Annem bir yere gidiyor da görüşürüz diyor. Neyse. Görüşürüz diyor. İşte dövme. Neyse bir tane arkadaşımız dövme yaptıracak. Sizi ilgilendirmiyor. Birazcık ses de kısalım. Bunlar ne kanka, dur. Çekil. Siz nesiniz kanka ya? Yürü git. Tabletiniz güncellendi. Tabletimi güncellemiştim siz yokken. Ben bunu kaldıramam. Bunu da kaldıramam. Yürü git. Devam.
Evet, hemen 44'ümüzü aldık.
Give me a beat.
0 tane kaldı. Kademe 9 yapmıştım. Kademe 10 gene yapamayacağım. Böyle şeyler olur. Aa.
Feel the power of
O Barley mi? Barley'miş. Birden eski Dynamike zannettim bunu.
whatever.
Dur, Barley geliyor. Vurulmak istemiyorum. Oh, o koltuğun üstüne düştüm. Ben de bunu vurayım.
I'm stoked.
Nice stout dedi. Duydunuz mu? Nice stout. Bir tane daha kelime eklendi.
Wow, dude.
Ha, bunlar bana zarar vermeden canımı doldurayım. Hemen şu tarafa kaçayım ben. Keşke şu havadayken de sıkabilsek.
Wow, dude.
Ben yenerim lan seni. Sen beni yenemezsin. Sen o kalkanı alsan bile ben gene yenerim.
Still friends.
Ya bak benim yükümü aldı. Dur öleceğim dur. 2 tane El Primo var, bir de Poco varım, ben ezeyim biraz.
Loco.
Tam biri öldü. Ya yükümü çalma benim, yürü git. Allah gel lan. Gel lan gel gel. Arkadaşlar ben bu Brawl
Like whatever.
Tamam, tabletimde duruyor. Ben de onu çekemiyorum. Aslında ben bunu bayağı bir 2 yıldır biliyorum bu oyunu. Ama hesabım sıfırlandığı için büyük bir üzgünlükten dolayı arkadaşlar çekmemeye karar verdim. Kaç ay? 7 ay falan. Hiç çekmemeye karar verdim ki 7 ay önce kanalım yoktu daha. Daha bu tablet de farklıydı. Eski bir tablet vardı. Şu anda yeni tabletim daha güzel, birçok oyun indirebiliyorum böyle. Tabi çok fazla hafıza dolmasın ama. Gigabyte hafızası 32 GB. Şu anda bir 7-8 GB kaldı tablette. 32 olduğuna göre Ömer YT mi? O YouTuber'dır. Ömer YT dediyse illa YouTuber olması gerekiyor YT ismini koyması için. Dur canım az, hemen dolduralım şunu. Ne dedi lan o? Victor Modovane gibi bir şey dedi. Neyse şu Colt'u öldürek. Colt orada mı? Yok, o buymuş. O Colt'muş. O Colt'muş.
Ben bunu iki kere öldürebilirim. Yani iki vuruşta öldürürüm. Evet, kargalar. Karga dediğim yarasa. Evet, 5 rütbe yaptık. Biraz da Bull'la oynayalım. Aha, görevler. Al görevleri. Ne diyor bu? Ne oluyor lan? Bu ne? Ne oluyor? Bir dakika. Brawl Pass. Uf, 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 uf. Arkadaşlar. Baya bir sürü görev var. 3 maç kazan, Bull ile oyna. Oha, çok güzel değil mi arkadaş? 3 maç kazan, Bull ile oyna. Hemen o zaman savaş topuna giriyoruz. Kaç tane şey veriyormuş? Jeton. Ha, 100. Böyle arkadaşlar Brawl Pass'ı artırabilirsiniz. Siz de görevleri açtıysanız. Bu çok efsane. Savaş topu açık. Hemen girelim. Bu kupayı arkadaşlar kastıracağım. Merak etmeyin, bu kupa bayağı iyi kasacak. 3 tane maç kazandırıyor bize. 3 adet kazanmamız lazım. Geber. Oha! Bu müzik de yeni gelmiş. Bakın burada gene Max'i görüyorsunuz. Max orada. İçecek içerken gösterilmiş. Dynamike gol attı. Yenemeyeceksiniz lan. O topu alayım. Ultiyi kullanacağım bakın. Bakın süper hareketlerimle geliyorum. Dur. Şu Nita'nın ölmesini istiyorum. Ya da o ölmeden de atarım. İşte böyle. O Aptem atmış golü. Evet, ilk maç kazanıldı. Evet oha. 6 maç kazan, savaş topu modunda savaş. 10 maç kazan, bununla oyna. Tamam bak yanda görevler de çıkıyormuş. Güzel. Başka kolay görevler var mı? Dur. Colt, Bull, Barley, Nita. Bir tek bu karakterler mi ya? Aa, bu arkadaşlar ha, bunlar çıkmıyor, tamam.
6 maç kazan Barley ile oyna. Çok kolay. 180.000 puan hasar çüş. 6 maç kazan diyor. Brawl Pass özel. Tamam, hemen 6 maçımızı kazanalım Barley'imizle. Ama bana ne, ben hesaplaşmaya girelim Barley'le. Of, bir de Brawl Pass'ı aç. Brawl Pass'ı açarsanız 3 ne güzel açabiliyorum. Hangisini atayım? Bunu atayım. Bu daha güçlü. Ya bunun niye bu kadar çok canı az? Normalde bunun 6880 canla başlaması gerekmiyor mu? El Primo'nda 8400. Hatta 7250. Gelsene sen. Ben Barley'le tek oldum. Hatta da gebermeyecek zannettim. Evet, 6 rütbe. Bakın. Tek hesaplaşma modunda savaş diyor. Aa, zaten tek ben. Bak bir de hangi modda savaşacağımızı da söylüyor arkadaşlar bize, böyle savaş topu, elmas kapmaca, o bu şu kuşatma falan filan hepsiyle söylüyor yani. Bayrak kapmaca vardı, o da kaldırıldı diyecektim. El Primo ne yaptın bir 5? Bir 5 ne abi, bekle ya. Kupam gitti. Başka Brawl Pass'a özel neler var? Poco ile ilgili bir şey var mı? Poco ile 10 maç kazan diyor. Ha, 10 maç Poco.
Still friends.
Tamam, bu Poco'ya yakışır.
Music.
Hemen yaparız da bu videonun içinde yapamam ben.
Let's get this party started.
Hemen girelim oyunumuza. Gene etrafım kaşınmaya başladı ya. Son, hadi geber. Orada bir tane uçan El Primo var. Uçan Poco. Cana Yok şimdilik. Cana gerek var şimdilik. Hemen ultiyi doldurmam lazım şu şeyde.
Like whatever.
Bir de 10 maç kazan diyor. Yani birinci oluyor. 10 maçta birinci oluyor. Ultimi kullanmayacağım. Ultim kendi doluyor zaten yukarıda. Yukarıda derken doluyor yani, görünüyor. Yük sayısının altında görünüyor ya. Onu ben alacaktım ya. Aa, bu dışarıya doğru uçuruyormuş beni. Burada bir tane bul var. Bu bana tek atar yalnız. Bir vuruşta tek atabilir. E salak. Şimdi sen orada gebereceksin. Ben mermi atmama bile gerek yok yani. Gelen gelsin lan buraya. Ben buna bir vuruşta öldürürüm. E tamam. Evet. İşte girdik. Şimdi bundan sonra ne geliyordu? Bir dakika. Ha, özel etkinlikler. Özel etkinlikler kuşatmaydı galiba. Yeni bir etkinlik geldi mi ya yeni gelen güncellemeyle? Mesela en son bayrak kapmaca gelmişti. Şimdi ne geldi acaba? Bir şey geldi mi bilmiyorum pek. Bence özel etkinliklerin içinde kuşatma. Ondan sonra biletli şeyler vardır. Bak o Barley'i öldüreceğim. Senin şeylerin beni... Ay, benim üstüme geliyor. Ya bunun üstüne geliyor. Ya şeyin üstüne geliyor. Aa! Aa, bunun üstüne geliyor yani. Neden A diyorum bilmiyorum. Neyse A demiyorum. Gel lan. Sen oradan şey yapana kadar ben buradan kaçarım. Gelen gelsin lan. İbneler. Gel lan gel. Gel işte gel. Kaçma kaçma. O zaman bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki Brawl Stars şeylerin devam ederiz. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.